Yüzyıllık Cumhuriyet'in sarsılmaz iradesini duyuyor musunuz? Tam yüz yıl önce Büyük Millet Meclisi'nden çıkıp Çankaya'ya yürüyen kararlılığın ayak seslerini işitiyor musun? Çankaya Köşkü'nün büyük salonunda "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" diyen kararlılığın görkemini görüyor musun? Tam yüz yıl önce başlayan yürüyüş bugün de sürüyor. Sırtını iki yüz yıllık Türk devrimine yaslayan genç Türkler bayrağa omuz veriyor. Vatanın kurtuluşu için cepheden cepheye koşan, vatanın aydınlanması için gece gündüz çalışan, memleketin her karış toprağını kanlarıyla sulayan iradenin temsilcileriyiz. Büyük devrimin yüzüncü yılında yine aynı azim ve kararlılıkla yürüyoruz emperyalizmin üstüne. Bağımsız kalsın diye Türk milleti, bastırmıyoruz topraklarımıza kanlı postallarını. Ülkemizi kalkındırmak için alın teri döken emekçilerimiz yaratıyor yeni yüzyılın Türkiye'sini. Türk devriminin ayağa kaldırdığı kadınlarımız yaşatıyor gururu her birimize. Atatürk devrimlerini tamamlamak için yeniden büyük zafere yürüyoruz. Yürüyüşümüz yükselen Atatürk'ün yürüyüşüdür. Yürüyüşümüz Cumhuriyeti payidar kılacak neslin yürüyüşüdür. Yürüyüşümüz görev başındaki Atatürk gençliğinin yürüyüşüdür. Yürüyüşümüz yüzyılın yürüyüşüdür. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yeniden Türk devrimine, yine Ankara'ya demek için birinci Meclis'ten Anıtkabir'e yapacağımız yüzyılın yürüyüşüne sen de katıl. Ve bilgi almak için sıfır beş yüz kırk dokuz sekiz yüz doksan dokuz kırk bir sıfır altıyı arayabilirsin. Türkiye Gençlik Birliği.